Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu birlikte durun, siz şurayı görmeyin. Arkadaşlar benim burayı kesme sebebim şeyi görmeyin diye Cemal'imi. Neyse gelin biz oyunumuza başlayalım. Abi çok kötü ya. Arkadaşlar benim hedefim Mike'ı altın 3 çabuk ünvanlı ama cici kuşu çok güzel. Çok beğendim ve Leon'unki şey miydi? Neydi? Sinsi. Cordelius. No, Cordelius kaç? Bronz 2 ama. <laughs> Toksik. Ben Amber'ı merak ediyorum. Kundakçı mı? Ne alaka? Çok anlamsız bu arada. Koleksiyoncu evet. Colette cidden koleksiyoncu. Mandy şey biliyoruz, Çetin Ceviz. Ama çok anlamsız bir şey. Neyse biz oyuna başlayalım. Şuraya koyalım ya. Arkadaşlar kulübümüz böyle, gelmek isteyenler gelsin. Kasmaca. Şöyle gösterdik. Neyse gelin biz oyunumuza bakalım. Ama hangi karakterle oynayayım? Gelin. Öyle oynayalım. Şu an burnum çok kötü tıkalı. Arkadaşlar çok oyunlarım var. E-Futbol, Brawl Stars, ne bileyim Hello Neighbor, bayağı oyunlarım var. Ondan yani bir sürü, ben bayağıdır video çekmiyorum aslında. Şu an fark edenler soranlar olabilir. Ben neden okula gitmiyorum? Şut çekiyorum. Allah Allah. Şut çektim ben. Öf. Hiçbirinize pas atmayacağım. Çıkın ben atacağım. Gel intikam alacağım. Şu an sorabilir ben neden okula değilim diye. Çünkü hasta olduğum için bakın. Saat 9.30. Yine şu golü atak da artık çıkak. Hoppa gol. İlk maçımızda yendik maçı. Şimdi sanki bir şey çıkacaktı. Öf. Acaba Amber'la mı oynasam ki?
Neyse. Oha. Benim Frank'te kostüm. 3 tane kostüm. Çok iyi. Vallahi sevindim. Benim bu arada benim tüm karakterlerde kostüm var aslında. Vallahi. Bak Nita'da bir de jel ayıcık Nita var bende. Var ya. Cidden bu şaka. Viking bu biliyoruz. Gastro yüzüyoruz. Şey bir şey yok. Poco'da 3 2 tane daha mı? 3 tane mi ne vardı? 2 tane. Clancy'de yok zaten. Leon'da da yok. Bunda da yok. Bunda da yok. Bunda var. 2 tane. Emz'de ne var? He, bir tane. Ya işte kostümü yazdım da galiba. Karla Spike'de aslında alacağım. Şunu alacağım. Aa, daha 3 günü var. Sonra bu var. Rafs var. O antivirüs. Evet. Carl. Sam, Sandy. Bu Sandy'de 2 tane var. Jackie bir tane var. Lere Lavri bir tane var orada. Dur, bunlara bakmadık. Belle de dur. Bunu da dün çıkarttım. Var. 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 Aslında benim burada çok var. Gelin göstereyim. Leon'da abi bu daha iyi. Dinozor Leon. Mike'de 4 tane var. Lily'de bir tane var. Çilek Lily. Rose'da bir tane var. 2 tane. Bunda 2 tane var. 3 tane o. Bende de çok var ha. <coughs> Burada da 2 tane var. Mortis'te de 2 tane var. Aslında 3 diyelim çünkü bu 4 şapkalı Mortis. Edgar'da da 2 tane var. Nani'de bir tane var. Baz'da bir tane var. Aslında ben Baz'a... Oo. Arkadaşlar benim hedefim bu kostüm bu ara. Çok iyi kostüm değil mi? Bu zaten Bropes kostümü. Hedefim bu. Sonra arkadaşlar Colt'ta ooo, bende çok var Colt'ta. 1 2 3 4 5. Ama Korsan Colt daha iyi. Sonra Amber'da bir tane var arkadaşlar. Bu kostüm efsane bir kostüm. Sonra Vampir'ıma bir tane. Shelly'de de aslında 3 tane.
Squad Buster tabi. Sonra Brock'ta da 4 1 2 3 4. Ya şu kostümü ben sayayım mı saymayayım arkadaşlar, size kalmış. Bunu saysam 5 oluyor, saymasam 4 oluyor. Tabi aralarında en iyi Zeus Brock bence. İşte buralara gösterdim arkadaşlar. Şimdi gelin ben Brock'la oynayacağım. Arkadaşlar yani bende de fazla kostüm var. Ama tabi ben ünvanımın olmasını isterim yani. Şimdi arkadaşlar maça girdik. Maç atacağız. Savaş topu çok güzel bir rahat. Tabi oynamaya uzun zaman oldu. Çok kötü oynuyorum ya. Bir fazla hasar veriyor. Bir fazla hasar veriyor. Ya, bilmiyorum. Yapacak bir şey yok. Oynayacağız abi. Hadi oyna sen de. Şöyle. Aslında şanslıyım bak. Yine güzel kostümlerim var. Yine o konuda şanslıyım. Yani bunların da bir kalelerini kıralım. Ama şöyle kırayım. Çünkü daha fazla hasar versin. Heh. Güzel şimdi. Şimdi daha rahat iki gol atabiliriz. Güzel. Kim atıyorsa atsın yani. Benim için önemli değil de. Ha bir de size şeylerimi göstereceğim. Rozetlerim. Ya arkadaşlar cidden şu an kupamın az olmasına rağmen iyi kostümlerim var yani. Kötü kostümlerim yok. İyi kostümlerim var. Bu ne? He. Çok şanssızım ben ya. Çok şanssızım. 100 kredi. Aa! 40, 12. Asla açmam. Efsanevi. Arkadaşlar ben burada kimi alayım? Zaten şöyle. Şimdi gelin kostümlere bakacağım. Ben şu arkadaşlar bu Buzz'ın kostümünü beğendim. Çok güzel. Bas. Nerede Buzz? Heh.
Aa, bunun setleri de var. Arkadaşlar bu ara bence arasında bence en kötü olan bu ya. Bence buyla bu. Bence ama. Ama bu daha daha güzel çünkü mavi. Bu şey duruyor. Bence bu daha güzel. Tamam, ben bunu alıyorum o zaman. Şimdi bir bakalım. Çünkü bazı kötü kostüm var. Uzun güzel olsun ki. Yani Buzz iyi karakter, seviyorum. Şunu da şöyle yapalım favorileri. Evet burada. Evet. Ama bana 4 taş daha lazım. Nereden alacağım ki ben şimdi? Şimdi gelin rozetlerimizi ayarlayalım. Bunlar kötü artık ya. Şimdi hangilerini var? Bence bunda bu. Zaten böyle var arkadaşlar bende. Brock da böyle. Aa, Frank gösterdik değil mi? Şimdi gelin spreyleri ayarlayalım. Benim spreyler de güzel aslında. Şimdi böyle yani. Gelin biz oynamaya devam edelim. Neyse arkadaşlar, çok da fazla olmasın. 10 dakika olmuş zaten. Şimdi ben şu maçta bakalım kim alacak. Birinci golü kim atarsa orada açacağım kaydı. Ya bayağı bir hatalı gol yedik yani. Ya cidden öyle bir gol yedik ki bayağı hatalı gol yedik. Ben daha bunları bir şey yapamam ki ya. Daha ben bunları... Artık uzaklaştırın şu topu. Of. Adamın önüne uzaklaştırıyor. Adamlar her türlü atar ki. Çok iyi oynuyorlar. Ya abi benim işim zor oluyor. Adamlar attı bu sefer ya. Bir şey yapamayız bu gole. Heh, sonunda ya. Oh be. Tamam hadi hadi ben de sen. Ya abi. Çok iyi bu ara. At artık onu da. Daha ben ne yapabilirim? Mafya. Abi neden ultini kullanıyorsun? Oo, ben daha bir şey yapamam ki bunlara. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Aşağıdan video benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.